Martıların gözlerinden dinledim İstanbul'un boğazı yanmış dün gece Yıldızlar şahitlik etmiş güya suçlu benmişim Oysa can yemin olsun yanağımdan süzülen denize Ben bu şehre yüreğimi içirmedim Göklerden hicran yağdı İstanbullu bir geceydi Yere düşen her damlanın yüreğinde sen vardın İsmin dudaklarımda idamlık bilmeceydi. Yalansa kahrolayım. Sen İstanbul kokardın. Sevda dediğin gülüm bir busedir dudağımda. Bıçak gibi, yasak gibi, kan gibi. Utanır, intihar eder de ölüm. Hayata rest çekip ağladığımda korkak gibi, tutsak gibi. Yaşanmamış an gibi Ben lal olmuş bülbülüm Sen deli gülsün bağımda Toprak gibi, yaprak gibi Candan özge can gibi Kuş uçmaz, kervan geçmez dağımda Kah aşkı yağan kar tanesi Kah Leyla tüten rüzgardın Zambak gibi, leylak gibi Sigaramda duman gibi Sevdiceğim Sen İstanbul kokardın Dayadım 14'lüyü İstanbul'un şakağına istediğim gül içmekti gözlerinden bir yudum Seni sordum gündüzlerce bu şehrin her sokağına Söylemedi inat ettim Gece seni uyudum Ben bir sana Bir bu şehre gül dedim Ayla toprak şahittir, şahittir denizle gece. Sensizken İstanbul'da bir kez olsun gülmedim. Yıllar kapımı çaldı, ellerinde vur emri. Yokluğun var, sen yoktun. Ölüm geldi, ölmedim. Aladığım yüreğimde sen. Sende divane İstanbul. Aşkından hatıra dedim, gözyaşımı silmedim. Ben bir sana bir bu şehre gül dedim. Belki de can ben bu şehri güller için çok sevdim. Gözlerimden dökülen yaş denizi ıslatıyor. Sevda kilim hasret nakış gönül derdi dokuyor. Çatlayası deri yürek sen sen diye atıyor. Oy gece gözlüm oy İstanbul seni kokuyor.